Ne yapabilirim? Ben evlenmek istemiyorum ama.
Yine mi sen geldin?
Lütfen kafamın üstündekini siler misiniz? Ne isterseniz yapacağım. Para mı istiyorsunuz? Para verebilirim size. Benim param çok. Ya da bulaşıklarınızı yıkayabilirim. Köpeğinizi gezdirebilirim.
Benim köpeğim yok.
Şansımı deneyeyim dedim. Ya siz bana yardım etmeden nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz acaba?
İnan gayet rahat uyuyorum.
Pislik seni. Gel buraya.
Bırak beni, ne yapıyorsun? Güvenlik yardım edin. Alın şu deliği üstümden.
Tabii ya, güvenlik. Eğer ben bir suç işleyip nezarete girersem bir gün nezarette kalacağım ve böylece evlenmemiş olacağım.
Kızım şizofrensin sen.
Hmm. Ben miyim şizofren? Ver telefonunu.
Ne yaptın sen? Bu telefonun kaç para olduğundan haberin var mı? Polis arayacağım.
Ara.
Neden kırdın telefonu?
Komiserim, benim bir gün nezarette kalmam gerekiyor. Hatta beni on gün falan da nezarette tutabilirsiniz. Benim için hiç sıkıntı değil.
Bu kızın kafası gerçekten iyi değil. Ailesini arayın.
Oh ne güzel, çok sessiz, sakin bir yer ve kimse yok.
Ben varım.
Pardon, ben burada tek başımayım diye zannediyordum.
Hayır tatlım, biz iki kişiyiz.
Ne güzel, iki kişiyiz. Hem de sıkılmayacağız.
Senin burada ne işin var? Sen düzgün bir kıza benziyorsun.
Aslında ben nezarette kalmayı kendim istedim ve bilerek buraya geldim.
Neden?
Yapmam gereken bir iş vardı da.
Şu an şoktayım.
Neden şaşırdın ki bu kadar?
Çünkü ben de buraya bilerek geldim.
Sen neden kendini nezarete attırdın?
Bir kızdan saklanıyorum. Hayatımı mahvetti. Bırakmıyor beni. Evlenmek istiyor benimle. Zorla evlilik mi olur?
Evet haklısın. Zorla evlilik olmaz biliyor musun?
Evet, o yüzden aklıma bir şey geldi. Sen bana yardım eder misin?
Tabii ki de yardım ederim ben sana.
Benimle evlenir misin?
Ne?